Selamünaleyküm arkadaşlar, ne haber, nasılsınız?
Merhaba.
Umarım iyisiniz. Bugün sizlerle beraber sonra Bed Wars 6.
Tamam.
bölümümüzde karşınızdayız. Belki 3 tane oyun daha dün yapabiliriz. Bugün yanımızda aynı kişimiz var dünkü gibi. Şaşırmadık.
Hadi gidelim.
Hadi Umut'umuz var.
Bir dakika.
Arkadaşlar bakın, burada kolay yol bu. Dın dın çıkıldı mı? Ve buradan ayrılıyoruz. Umut gel. Neredesin? Biz buradan nasıl çıkacağız Umut?
Takım attım. Takım kabul et. Takım attım.
Tamam dur. Tıkladım. Tamam.
Takım attım. Evet, kabul ettik.
Tamam. Hop.
Hücum mu yoksa solo mu?
Arkadaşlar siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Neredesin?
Hücum mu solo mu?
Yok.
Hangi oyunu girelim?
Takım olarak.
Hücum mu solo mu?
Takım olarak. Takım.
Tamam hadi hücum girek. Hadi gel kaçalım biz.
Anne he ne?
Saraç gel.
Heh gel. Kimse.
Koş koş, bir kişi kaldı. Hayır.
Hadi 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 hadi.
Hayır.
Arkadaşlar bizim saklandığımız yer aslında burası. Hayır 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 hayır. Ya. Of. Arkadaşlar. Hadi ya of. Of. Umut senden önce şuraya varmak istiyorum.
Anne, anne, kaç anne, kaç.
Arkadaşlar 2 dakika durun, ben şu bilgisayarı bir şarja takayım. 2 dakika bekleteceğim.
Hadi oynayalım. Al sen yatağa yapılan, ben gidiyorum karşı takıma.
Arkadaşlar 2 dakika durun. Arkadaşlar 2 dakika durun.
Al onları. Onları al da karşı takım geliyor.
Tamam gelme arkadaşlar. Hayır tane olmuştu ama al şunu.
Adam geldi. Adam düştü. Adam burada.
Ben yanlış bir şey aldım. Bak.
Adam burada dedim. Aha adam öldürdüm.
Ben makroyu açmayı unutmuşum.
Gel.
Arkadaşlar hemen ben bir makromu açayım.
Kaçalım.
Umut sen beni koru.
Ben kaçıyorum. Adam geldi bu arada. Çabuk ol.
Tamam.
Ben kaçıyorum.
Tamam. Öldüm. Değil mi? Öldüm aynen. Ölmüşüm ya. Neyse arkadaşlar. Makroyu açtım, o iyi. Hoppa. Ben senin koçun açayım. Geliyor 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 geliyor.
Ya.
Yanlış yaptın. Neyse.
Çabuk gel kaçalım.
Umut hemen.
Umut hemen koş koş koş. Hadi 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 hadi, hadi. Umut koş. Koş Umut koş.
10 kişi var.
Umut hızlı. Umut hızlı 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 hızlı. Hızlı hadi hadi hadi. Ve vardık. Vardık. Önce ben oraya geçeceğim. Bu ses ne? Islık mı çalıyorsun?
Evet. Al şurada çabuk yatağı yapmaya gitsen.
Ama ben niye yatağa gidiyorum? Ama neyse gideyim.
Ben hızlıca gideyim. Al şurada.
Al bakayım. Bir tane vermişsin ya. Bir tane ile ne yapalım acaba?
Gidiyorum ben.
Tamam git. Arkadaşlar Umut şanslı beni betçi yaptı ya, söylemiyorum.
Ama sen makroyla adam öldürüyorsun.
Evet işte güzel. Kapa. Hadi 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 hadi.
Hadi çabuk gel. Blok bitti.
Blok mu bitti? Umut 2 dakika seni bekleyeceğim.
Evet.
<laughs> Umut sen bence bahse gel. Ben hiç oraya gidecek şey değilim. Gelemeyeceğim. Çok üzgünüm. Kendim üzgünüm.
Çabuk.
Makro açık değil. Makro şimdi açık değil.
Yapı bitti. Yapı bitti ya.
Umut tamam gel gel gel. Gel. Bir şunu alalım. Ondan sonra şuna şöyle.
Adam gelmeye başlamış. Düşman saldırıya başlamış.
Nasıl? Nasıl? Nasıl hemen şuradan bir kılıcımızı alayım. Arkadaşlar bazılarınız böyle ben
Taarruza başladı. Asker taarruza başladı.
asker. Şu an makro açık değil mi? Ha, makro kapalıymış. Neyse. Hadi Umut arkadaşlar siz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Saklanıyor mu?
Adam işte. Adam yok. Adam düşmüş. Hadi sal burayı bana sal.
Umut sen ateş topu alsana. Umut sen ateş topu alsana.
Yok ki bende.
Tamam gidip alsana bir.
Tamam. Ben ateş topu ya da kazma falan almaya gidiyorum.
Tamam. Sen 2 tane kazma al bari. Ay ya da
İki tane alınmıyor ama.
doğru hatırladım.
Bomba aldım.
Tamam bomba al.
Baya bir şey aldım, şimdi geliyorum.
Tamam.
Bloğum da azalmıştı.
Bekle beni orada. İki tane bombam var. Adam geldi bu arada.
Tamam. İki.
Adam aşağı düştü.
Tamam gel gel gel. At onu. At onu aşağı.
Bekle.
Ya. Ya kıramadım ya. Bir de kıramadım.
Gördüm. Üstteyim.
Tamam. Geliyorum.
Bombayı bıraktım.
Tamam.
Kırdım. Kırdım onları.
Tamam.
Ama öldüm. Çabuk öldürmeye gidelim seninle.
Tamam.
Beni bekleseydin keşke.
Tamam al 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 al, bunları al.
Tamam yeter.
Bana gelmesin. Bana gelme. Tamam sen bunları al. Ya ben şey alayım. Bana 20 demir versene, 20 tane demir.
Bir dakika.
Tamam aldım. Tamam. Oha, ama biraz fazla vermedim mi?
31 tane şeyim var şu anda.
Tamam şuradan şunu alabilirsek.
Kırmızı takıma gidiyorum.
Tamam.
Yerden gidiyorum.
Sen onları öldür.
Sen de arka gel sen yol yap, ben seni koruyayım.
Ben 2 dakika şuradan bir beni koruyayım.
Tamam.
Ya yanlışa bastım. Tamam hadi geliyorum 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 geliyorum.
Gel sen yol yap, ben seni koruyayım.
Tamam. Bakın arkadaşlar şurada benim bir taktiğim var. Şöyle gitmek. Geliyor mu?
Ne, yok gelmiyor. Bakıyorum bak.
Hadi.
Saklanıyor galiba. Yok saklanmıyor. Şurada adam var. Gel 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 buraya.
Ben başka bir yere gidiyorum.
Tamam. Tamam. GG Rip var bende.
Aa geliyor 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 geliyor. Gördü geliyor.
Elması var.
Aa gittik.
Aha adam öldü mü? Öldü mü? Ölmedi.
Bilmiyorum.
Ölmedi.
Ben nereden bileyim? Bir de. Şunu alayım. Lan dur gel.
TNT.
Ya.
Sen bir şey demiştin ya, onu nasıl yapıyorsun demiştin ya, göstereyim mi sana onu?
Dur dur dur. Dur ya. Bir şey aldık hemen adamlar saldırıyor.
Ya çabuk yardıma gel.
<laughs> Benim neden şey.
Ya bunu da.
Ben hemen elma yiyorum.
Bana biraz yün versin olmaz mıydı?
Benim bir şeyim yok ki.
Tamam.
Aa, kapat.
10 tane gel, 10 tane, 10 tane, 10 tane.
Allah.
Şu mavinin bedeni kıralım.
Geldi geldi bize. Bize geldi.
Tam. Hangisi sensin, hangisi değilsin? O bedi korumamız lazım.
Evet.
Benim kılıç almam lazım. Tamam, aldım, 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 aldım. Tamam. Şimdi ben gidebilirim.
Ben ortaya yol yapıyorum şimdi.
Tamam. Ana ne, ana ne ya? Koş koş. Kaç kaç kaç. Umut geliyor geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Kalbim gitti, kalbim gitti. Kalbim gitti. Ya. Ben niye noob oynuyorum ya? Aa. Ya. Gel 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 gel. Ya ben niye ikide bir ölüyorum ya? Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır, git git. Hayır hayır.
Bendim o ya.
Ya. Bilmiyordum. Neyse. Umut.
Efendim.
Ben bazen bizim abimiz şeyimiz, ben onu karıştırdım. Umut beni bekleseydin olmaz mıydı ya?
Tamam. Ben ölmedim ben.
Hayır. Neyse.
Sen de beni öldürdün.
Skywars mı? Tamam. Skywars. Okey. Arkadaşlar Bed Wars 6. Bölüm Skywars 2. Bölüm oluyor. Değil mi? Değil mi Umut?
Evet. Evet. Aha.
Ay ben de bazı koşuyor. Ana ana. Sakın benimkisi bitmeden alma. Ya şunu tamam.
Al. Attım sana orada bir şeyler. Al şunu da.
Bak sakın benim bahsime girme. Aa şurada.
Al bunu.
Tamam.
Alsana şunları.
Tamam.
Al şunu.
Tamam. Umut benim kılıcım yok.
BP. Hile değilse ben de bir şey bilmiyorum.
Ha şu. Lan gel gel.
Kan öldürdüm. Umut beni izliyor mu?
Evet.
Tamam. Adamlar gelince bana haber ver.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Nerede? Göremedim.
Şakalandım.
Tövbe estağfurullah. Seni. Şakalan bana ya. Of. Ben şu lava alayım da. İşime yarar. At bana blok lazım değil ha.
Gel gel, burada şey var.
Ne?
Orada bak, burada sandık var, sandık. Sandık var arkanda.
Tamam dur. Dur dur. Tamam tamam. <gasps> Ya. Of.
Sandığı al dedim sana.
Of. Tamam neyse.
Ya da çıksana bir, ben bir oyuna gireceğim. Seninle gireceğiz.
Tamam çıkayım. Arkadaşlar yine 3 oyun olacak. Belki 4 oyun olur bir günde.
Evet, 4 oyun.
Evet. Bu üçüncü ya. Ay bu üçüncü oyun. Skywars'ta çok az oynadık da neyse.
Evet. Skywars'la oynamadım.
<laughs> Arkadaşlar Skywars ikinci <laughs> çok az oynadığımız için ben başta bunları <laughs> yazmayacağım. Ya da izleyeyim ya. Azıcık oynasak bile. Umut kestirmeden gidiyor arkadaşlar. Çakal ya.
<laughs> Oha, ben buraya çıkabilir miyim?
Ya. Arkadaşlar bakalım video 14 dakika olmuş. Neyse. Arkadaşlar video 14 dakika olmuş, baktım da.
Oha! Böyle bir yer mi var?
Evet. İçine ben hiç girmedim de bir bakayım.
Gemi.
Yuh. Ben burayı ev sanıyordum. Oha ya. Ben burayı ev sanıyordum. Birazcık eve benziyordu ya. Sandık nerede?
Ben burayı hiçbir şey sanmıyorum.
Umut sandığı bul. Umut. Umut sandığı bulman lazım. Gemilerde hep normal Minecraft Survival'da hani şey alıyordu ya.
Bak.
Sandık. Böyle gemi olmaz olsun ya. Tabii. Heh. VS atıyoruz. VS. Kazma. Koru buraları. Koru koru koru. Koru.
Koru beni. Base'i korusana sen.
Tamam.
Hop bakkal. Ama bakkal olmadı.
Dur geliyor.
Makro.
Hani sen diğer videoda hani makro kullanmayın demiştin. Sen kendini kullanıyorsun. Dur.
Şaka yapıyorum.
Tamam.
Aa, vurdum be.
Ben niye böyle yapıyorum ya?
Öldü mü?
Neden şurada?
Hop. Ah be. Makro kullanmayın, tekrar söylüyorum.
<laughs> Tamam.
Ben yetkiliyim.
<laughs>
Ne?
Ya bir git Allah aşkına ya. Tamam arkadaşlar, ben de makroyu kapatıyorum.
Bir dakika ben geliyorum. 2 dakika ver. 2 dakika ver bana.
Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, ben de artık makroyu sileceğim bakın arkadaşlar. Videoyu bitirirken ben arkadaşlar gözünüzün önünde makroyu sileceğim. Bu arada. Hemen şurada altına yemeyelim.
Geldim. Adam kırdı bizi.
Ne kırmızı ya.
Yani kırdı da. Atladı yani. <laughs>
Ya makroyu açamıyorum. Makrosuz ben oynayamam.
Ben makro açmadım ki. Bende makro yok ki. O 5 GPS'i bilek egzeyle yapıyorum.
15 GPS yapıyorsun.
Evet. Drag click mouse'u.
O zaman sen makro kullanıyorsun. Hayatta mı?
Hayır.
Hayat.
Drag click mouse'u alacağım. Daha çok vuracağım bundan sonra. Tam 10 vuruyorum. Tam 15 değil de 10 vuruyorum ben. O yüzden drag click mouse almayı düşünüyorum. 5000 lira.
Abicim sen hayatta alam.
Güneşten göremiyorum ki.
Sende şu anda kaç lira var?
Güneşten göremiyorum ki. Neyse.
Ama sende şu anda kaç lira var söylesene.
39 coin.
39 coin mi? O ne be?
Coin işte.
Tamam. Arkadaşlar az. Tut tut. Onu hayır.
Ya of, pilavram olsa var ya ne yapardım?
Kim girdi bizim bahse ya?
Varsa ya bu. <laughs> Çık çık, başka bir oyuna girelim hadi.
Hadi. Bir günde 4 oyun hadi. Hadi. Neredesin?
Bir oyuna gireceğim bir dakika.
Benim de gelmem lazım değil mi ya?
Bir dakika.
Şimdi.
Dur bir dakika, sana PvP atacağım. Sana 21
Arkadaşlar.
Sonra.
Arkadaşlar 2 dakika durun.
Umut 2 dakika dursana.
Bir dakika. Ben sana davet attım.
Umut 2 dakikana sesimi kapatıyorum.
Çabuk kabul et. Tamam.
Arkadaşlar bakın. Şimdi ben hemen Umut'u kandıracağım var. Arkadaşlar makromu açacağım. Kapatmıştım. Arkadaşlar şimdi onu kazık. O şimdi benim makro açtığımı bilmiyor. Aa, Umut sen bittin. Sen bittin kanka. Umut sen bittin ya. Ben evet. Arkadaşlar Umut bitti şu anda. Hemen şuradan da açalım makromuzu. Umut. Tamam arkadaşlar. Şimdi şeyimizi açabiliriz. Sesimizi. Umut geldim. Geldim Umut. Neredesin? Duel atmıştın değil mi? Kabul ettim. Umut.
Efendim.
Ha gelmiştin.
Dur bekle. Bekle.
Özür. <laughs> Umut özür dilerim.
<laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar kazandık.
Bir de cici yazıyor ya. Tamam.
Tamam, hadi ama arkadaşlar nasıl yeniyor?
Hayır. Hayır. Anne. Hayır. Anne. <laughs>
<laughs> Ne oluyor?
Attım, hadi kabul et.
Tamam dur. Arkadaşlar. <laughs> Gel bakayım.
Dur dur dur.
Ne oldu?
Dur dur.
Umut merak etme, makro kapalı.
Bekle ya.
<laughs>
Bekle diyorum.
Ne beklemesi ya?
Ne oldu?
Umut sen şimdi bitmedi mi? Hadi yine at, hadi yine at Umut. Arkadaşlar saati gördünüz. Umut. Umut sen bekle şimdi.
2 dakika dur. 2 dakika beni bekle. Attım, kabul et. 2 dakika beni bekle, bir şey yapacağım da.
Tamam kabul et.
Bir şey yapacağım, o yüzden makro açmayacağım.
Tamam.
Bir dakika.
Tamam bekliyorum.
Bir özel dur. Ortada diyeceğim.
Ama bak bana vurursan küserim.
Bana vurursun. Özel kelimeyi söyleyeceğim. Bir dakika.
Oğlum sen kod mu giriyorsun? Umut bak kod mu giriyorsun? Umut.
Gondola banda. Gondola banda.
Hile mi? Hile açma. Hile açtı. <laughs> Umut! Umut! Ya hile açma ya. Hile var ya. Umut sen hile açtın değil mi?
Değil. Hadi videoyu bitirelim mi?
Yok hadi bir tur daha atalım. Bir tur daha atalım. Bir tur daha atalım.
Ondan sonra bitirelim.
Tamam hadi bir tur daha atalım.
<laughs> Bir turdan sonra video bitiyor bu arada.
Umut. Vallahi sana acımak yok. At bana hemen.
Gondola banda, gondola banda, günde 50 kilo verir bizim banda.
Sen bitmedim ya. Sen...
<laughs>
Hadi yeneceğim, yeneceğim, yeneceğim. Yeneceğim, gel lan buraya. Gel. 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 Gel aslan parçası gel. Hadi alacağım. Gideceğim. Ben kazanacağım. Çok şeye gittim. Yeneceğim ve yendim. Ha ha ha.
Hadi bay bay. Video bitir artık, çok fazla oyun oynadık.
Tamam dur dur dur. Dur dur. Umut neredesin?
Bir dakika. Sana ışınlanacağım. Lobiye gel. Lobiye gel, bana ışınlan hemen.
Tamam dur. Tamam. Tamam hadi ışınlandım. Umut, sen bu videoyu izle tamam mı?
Ben her videomu izliyorum zaten.
Tamam hadi.
Hadi görüşürüz.
Kapanış konuşması. Videomuzu
Kendinize iyi bakın. Makro kullanmayın. Hadi görüşürüz.
abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Aşağıdan bir like'ınızı alırım. Hadi görüşürüz. Goodbye.
Bye.